Tabii ki. Başka kim olabilir ki?
Şöyle bizim kendi özel
YouTube'un kraliçesi. Kralı pardon.
Zeki
Kuzular.
Müren de bizi görecek mi abi?
Kuzularım, yine bir kebap videosuyla karşınızdayım.
Koy kuzum, koy kuzum.
Bugünkü konuğumuz Eray Usta. Eray Usta.
Abi hoş geldin.
Eray mı?
Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim abi.
Nasıl keyifler?
Çok şükür abi, seni sormalı.
Çok şükür vallahi. Kuzu ciğeri mi?
Abi biz hayvancılıkla uğraşıyoruz. Gerçekten eti çok güzel, çok lezzetli.
Bak hayvancı bir abimiz de buradaymış. Fiyatlar yalnız biraz eskide kalma gibi.
Yok şimdi biraz düştü fiyatlar abi.
Fiyatlar et, et düşünce Eray da indirim yaptı.
Ses kötü ya biraz sesi.
Hem kendi güzel, hem eti lezzetli.
Eyvallah.
Geliyorum, geliyorum Eray, bunları konuşacağız. Nasıl oluyor bu fiyatlar?
Bunları, bunları bir masaya yatırmak
Oğlum niye arttıramıyorum ya?
Dostlar hemen şurası Yüreğir Eski Sanayi, Süleyman Vahit Caddesi burası da hemen.
lazım abi.
<laughs> Şurası metro köprüsünün altında böyle baba, oğul, bir de amcası, kardeşim var değil mi? Selamünaleyküm.
Selam, yiyen de var.
Yeğen de var.
Arkadaşlar hangi etin fiyatı düştü? At eti falan mı? Aynı ülkede mi şu?
Hiçbir etin fiyatı düşmedi ya.
Allah Allah ya. Eşek etinin falan mı fiyatı düştü?
Aile şirketi.
Hemen geliyor dayı.
Burada böyle baba saplıyor, oğlan pişiriyor.
Biraz daha. Abi ekmekleri acılayım mı?
Geri geliyor, oğlan saplıyor, baba pişiriyor.
Adanalı Alper'in.
Oh, sapla babam, sapla babam. Kaburga mı o? Mekan cici iş.
Abi Cemal Paşa'dan geliyorlarmış. Cemal Paşa.
Mekan tatlış. Burada her şey böyle taze taze doğranıyor.
Cemal Paşa'dan geliyorlar. Abi ekmekler acılı.
Taze taze hazırlanıyor.
Acılı abi. En son Emre abi böyle bizi bir video çekmişti. Çok güzel çıkmıştı.
Emre'ye de selam olsun İzmir'in gurmesine.
Teşekkürler ederiz abi sana. Hala müşterilerimiz geliyor.
İzmir'in. Sar abim o zaman bir taraftan da anlatalım Eray'ım. Şimdi videoyu izleyenler diyecekler ki, videoyu izleyenler diyecek ki ya bu matematiğinde Eray'ın sıkıntı mı var?
Fatih abim çok değerli.
Eray ustamın. Nasıl oluyor otuz beş liraya bu devirde kebap verebiliyor diyecekler.
Evet.
Konuş lan.
Evet. Şimdi çok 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 güzel bir konuya denk geldik.
Nasıl oluyor? Heh. Bak kasap da burada.
<laughs>
Güneşin girmediği yere doktor girer.
Ne oluyor? Ne bağırıyorsun?
Ya.
Ne oluyor dayı ya?
Nasıl olacak?
Şimdi
yüz gram, şimdi yetmiş gram mı koyuyorsun?
Sakin olur musun ya?
ortalama yetmiş yetmiş beş gram et kullanıyoruz abi.
Tamam, on beş lira eti etti.
on beş on beş lira eti eder abi.
dört lira da ekmek.
dört lira da ekmek abi. on dokuz lira.
on dokuz. Heh.
Kazanıyorum abi de.
Abi salatası, kağıdı, ıvırı zıvırı derken ortalama dört lira dürüm başı kalırsa Allah bereket versin.
dört lira.
Burada geliyor.
Gönder kardeşim.
Ne bağırıyorsun ya?
Biraz da böyle az da yetinmek var değil mi?
Evet abi.
Biraz da az da yetinmek önemli olan.
Şimdi e, dürüm başı dürüm başı beş lira kazanan bir adam yüz tane ekmek satarsa beş yüz lira kazanır. beş yüz lirayı zaten yevmiye olarak kimsenin yanında çalışmaya gerek yok yani.
Değil mi? Hele ki Adana'da, kebabın başkentinde.
Başkenti
Heh.
Değişilmeyecek lezzet ve tatlar hayvanlarından, etinden, sütünden, <laughs> ekmeğinden çok lezzet üzerine kurulmuş bir yer.
Ad- Adana'nın dışına çıkınca, Adana'nın dışına çıkınca bu kıymayı bulamıyoruz
Ha, elektrik, kömür falan bunlar hiç vergi zaten yok.
işte.
Bulamıyoruz.
Aç kalıyorsun. Heh, son şişi de sapladı ustam.
Elektrik de herhalde şey,
Adana'yı
Et de
kancayı atıyor
Adanalılardan
biraz önce
kancayı.
yiyeceksiniz diyor.
geldi, bitti mi? Of of of.
Ne elektriği işte burada dondurucuları falan var. Herhalde kancayı atıyor herhalde.
Bak. Kura, kurabiyeler de.
Yağlı ekmek, acılı ekmek. Kadir abi hemen buradan.
Kurabiyeler de. Şöyle bir göstereyim kurabiyeleri.
Kadir abiye şimdi acılı ekmek yapacağım.
Hmm. Biraz önce bir şey gösteriyordun ustam.
Geliyor.
Nasıl anlayacağız etin taze olduğunu? Bize bir daha onu bir göstersene.
Geliyor. Geliyor gelmekte olan diyor.
Heh.
Parmağını bastırdı, parmak girdi mi yumuşaktır.
Böyle göçecek içi de.
Evet, içerisi.
Şuna sokar, buna girer mi? Ya. Günlük.
Günlük günlük.
Taze, taze. Eray Ustam işini severek yapıyor. Mesleğine aşık.
Evet.
Eray Ustam'ın da hayatı yakında film olacak inşallah Netflix'te.
Sanat.
Değil mi?
Hı.
Netflix olmazsa Blue T V'de sanki.
İnşallah.
Behzat Ç ile arka arkaya oynarsın. Bana öyle geliyor. Bir bir kebap hikayesi.
Çok yakında vizyonda.
Of, bulgur ha dağıldı ha.
Dağılır abi, dağılır.
Dağılacak. Dağılacak. Kebap dedin mi?
Kebap dedin mi akla ben geleceğim abi bundan sonra.
Dağılacak.
Akla ilk ben geleceğim.
Cansın Eray'ım. İnşallah kardeşim benim. Allah'ım sana daha çok versin. otuz beş lirayı sen şunu garibanı doyuruyorsun ha resmen.
Amin. Abi bize versin. Biz de garibana verelim.
Hmm.
Gün ikisini de normal yaptım. Diğerinin acısını atıyorum.
At bakalım usta.
Günde ortalama on tane garibanın karnını doyuruyoruz. Ben açım demesi yeterli. Buraya gelip ben açım demesi yeterli abi.
Allah razı olsun. Ver oğlum, ver git hadi.
Normal olan bu da acılı geliyor.
Hmm. Burada biz de bir şeyler bırakalım. Garibanlara bizim de katkımız olsun canım.
Tabii ki.
Yalan söylüyor. Günde on tane garibanı doyursa günde beş yüz lira kar yaptığını iddia etti az önce. Hatta dört yüz lira. elli lira karla döner eve. That's, that's bullshit bro.
Şimdi Eray Ustam şu
<laughs> Et vereceğim demedi. Ha? Ben, <laughs> ben öyle düşünmedim hiç.
ürünleri bir görelim. Senin iki şiş oluyor tavuk porsiyonun.
Ee, evet abi.
Kıyman da böyle.
Kuşbaşımda böyle.
Kuşbaşında beş şiş.
Evet abi.
Gönderelim. Bana da bir tane at kıyma. Bir kıyma da bana at.
Tamamdır abi.
Hem bu sipariş var.
Hem de siparişlerimizi atalım.
Hadi bakalım.
Servis olursa,
Şunu biraz geçmiş iyi olur.
servis olursa ekstra bir ücret alıyor musun?
Almıyorum. Ee, servis olursa biraz daha talep arttığı için bir elli liralık mesela çift şiş daha atıyoruz mesela, elli liralık yapabiliyoruz.
He, şişi çoğaltıyorsun. Yanında salatasını veriyorsun.
Abi bunu otuz beş liradan bin beş yüz liraya kadar ya da üç bin beş yüz liraya kadar yapabiliriz yani abi.
<laughs> Yapabilirim de. Gelsin kiloyla da pişiririm de. Gelsin kiloyla da pişiririm de.
Evet abi.
Hmm. Burada herhalde hiç böyle bayatlamış bir salata bulamazlar değil mi?
Abi sürekli taze taze salatamızı yapıyoruz.
Anlık.
Anlık.
Anlık yapıyorsun öyle.
Anlık yapıyoruz.
Saatlik de değil hatta.
Saatlik de değil. Çünkü bunu yapmazsak e, havalar ısındı şu anda.
Ha, su. Hı hı.
E, soğan biraz ekşir. Ekşirse lezzet kaçar. Lezzet kaçarsa müşterimiz gider.
Değil mi?
Biz de üzülürüz.
Hı hı. Ha. Eray maşallah dediğin gibi sürüm olmazsa bu iş olmaz.
Bu iş olmaz abi. Sürüm olacak, iş yürüyecek.
Sürüm geldi. Dostlar bakın burada bir ipucu verelim. Böyle alev aldığı zaman kömür, biraz tuz attığınız zaman onu söndürür.
Öyle mi?
Hmm. Şimdi kuzu olduğu belli.
Bu arada evet, biz Türkler olarak tuzla söndürürüz. Ben şeyde büyük şok yaşamıştım. Almanya'da birayla söndürüyorlar. İlk gördüğümde şey oldum böyle. Lan dökme lan birayı falan oldum, söyledim lan. Ya. otuz sent amına koyayım tabii dökecek. <laughs> İlk başta kanka ne yapıyorsun falan derken bir an aa böyle dank etti böyle anlık. Ha, doğru lan falan.
Bu alev çıkmaz. Dana olsa bu kadar alevlenmez değil mi?
<laughs> Alevlenmez abi çünkü bir de yağsız. Yağsız oluyor.
Şimdi bu kebabın da olmazsa olmazı bu tırnak pide olacak.
Bu tırnaklı pide olması lazım abi.
Bir de böyle sıcak olacak yani.
Sıcak olacak.
Hmm.
Yağlı olacak. Acılı olacak.
Bir olacak. İri olacak.
En sevdiğim bölüm başlıyor. Şimdi yağlar alınacak.
Diri.
Hiç bu yağlar boşa gitmeyecek.
Hey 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 hey.
Kuzular, Danimarka. Bunları yemiyorsunuz, bulamıyorsunuz. Gelin.
Heh, geldi Danimarka.
Danimarka'yı.
Eray Ustam'ı bulun. Sizin aklınızı başınızdan
Gelin aklınızı başınızdan alalım.
alsın. Delirsin. Sizi kudurtsun. Heh. Ver ustam, ver coşkuyu ver.
Evet.
Ne oldu kızım?
Evet.
Geç yerine.
Bir. İki.
Nereye varacak bu iş? Adam sokak köpeği sorunuyla tek başına mücadele ediyor. Hoş değil bu yorum.
Evet, paket geldi. Bir.
Heh. Bir tane bana şu patlayanlar var ya, şu patlayanlardan, çatlayanlardan birini ver.
Daha ağızda dağılsın mı diyor abi?
Dağılsın, kurabiye olsun.
<laughs> Abi şöyle yağını tekrar al. Cüs ediyor vallahi.
Hmm. Ekmek en son
Tabii ki abi.
ısınıyor.
Abi paket paket. Çıkıyor kardeş.
Evet.
Evet Fatih abi, bu da senin.
Ellerine kollarına sağlık kardeşim benim.
Ya bizimki ne zaman yiyecek?
Dağılacak, dağılacak böyle.
Allah'ım sana güç kuvvet versin. Çok domates olmasın, az so soğanlı yiyelim.
Evet. Biraz soğanına dokunalım buranın.
Aynen.
Şimdi soğanına dokunduk. Arkasından az bir şey domates.
Az domates.
Şöyle aldığımızda tuzumuzu atıyoruz. Hafif acımıza dokunuyoruz. Fatih abimin yemeğine sarıyoruz.
Ellerine sağlık ustam.
Hemen. Buyur Fatih abim.
Kuzularım, kuzularım ne zamandır şöyle <clears throat> bir dürüm yemiyordum. <laughs> İnsan şunu yerken gençleşir ya, gençleşir. Önce bir limonsuz şöyle bir tadına bakın bakın.
Sonra zehirini almak lazım.
Zoom, zoom. Hmm. Hmm. Zehrini bir alalım.
Tabii.
Allah Allah. Çeşme mübarek be. Zehir bir kalmadı. Dur. Şalgamımızı açalım.
Mevsimi değil pek ama. Hah, değil mi ustam? Pek mevsimi değil şalgım ha.
Böyle açık havada yenen lezzetler
Lan sinek kondu, sineği yiyecek.
unutulmaz kuzular.
Lan kondu. Ah gitti.
Hmm. Hmm.
Ben böyle yiyeni anlamıyorum ya. Nasıl yiyorlar böyle ya?
Nasıl? Yiyor muydun?
Yandan ısırıyor ya.
Ha.
Abi patronun mu kızdı? He he he. Ne oluyor lan? Abi dik sokarsın onu ağzına ya. Öyle yiyen var mı?
Bir iki.
Ne oluyor lan?
Ses bir iki. Say porno. Porno. Po po porno. Porno. Ses güzel. <laughs> Po po porno.
Öldürecek beni bu adam ya.
Komedi dükkanı ya. Yandan ısıracaksın, o yan kalan kısmı sonra sosa banacaksın. Hangi sosa ya? Abi yanda ekmek kalıyor bak. Ortaya kadar ısırıyorsun. Yanda ekmek kalıyor. Çok salakça yani. Yani ekmek iç oranını doğru tutmak için diklemesine sokman lazım ağzına. Ne sosu amına koyayım? Sushi barda mısın? Pezevenk. Soyaya mı banacaksın? Dikleme girmiyor. Sen bize gel. Ben açarım onu bir iki haftaya. Abi zahmet olmazsa arkadaşların Kickstarter'da oyunu duyurulmuş. Söyle. Emberbane. Güzel bir isim. Hemen gidelim bir sikemle.